Merhaba arkadaşlar, ben Buğlem. İşte geldim, buradayım. Bugün sizlere, bakın neredeyim, şöyle bakın. Şöyle şöyle şöyle. Bugün hastanedeyim ve nakil için ilk gün yatışım bugün. Böyle, burası oda. Sizi şimdi odayı gezdireceğim. Bir vlog gibi olacak. Bakın size şimdi bir sürprizim var. Tata! Nasıl olmuş? Kestik saçımı tekrardan. Çok tatlı olmuşum. Hadi şimdi sizi gezdireyim. Böyle terliklerimi giyeyim. Hı. İlk öncelikle böyle burada refakatçi annem için bir koltuk var. Ben de oturabilirim. Bu açılıyor ve yatak oluyor. Böyle burada cam var. Toz olmasın diye perde yok. Böyle akşam şu an. <laughs> Burada böyle bir çalışma masası diyebiliriz şurada var burada. Burada tabletim var. Böyle şarjda oluyor. Burada televizyon var. Böyle. Burada bir boşluk <laughs> var. Her neyse size yatağım var burada. Biraz dağınık. Üzgünüm. Burada böyle şeyler var. Ivır zıvırlar var işte. Odadan çıkamadığım için tartı burada. Burada telefon var. Burada eldiven var kateterim için. Sonra tuvalete bakalım mı? Şimdi göstereyim. Bura ayna. Merhaba. Burada böyle lavabo var. Böyle. Burada suyum kalmış. Neden? Burada böyle mavi bir şampuan var. Sonra burada da işte kabin var. Oturur, oturarak banyo yaparsan diye burada da böyle oturak var. Burayı göstermeyin. <laughs> Tuvalet var orada da. Böyle. Şurada saç kurutma makinesi var. Kimin saçını kurutacaksa. Böyle. Sonra size şey göstereyim. Burada bir kapı var. Ağır biraz. Annem açtı. Burada böyle bir koridor var. Böyle. Bir de şu sorun var. O açtığım kapıyı, şu kapıyı kapatmadan buradaki kapı açılmıyor. O da biraz kötü bir şey. Burada ilk giren için böyle el yıkama bölümü var. Burada kıyafet ıvır zıvır için böyle dolaplar var. Ben size içini de göstereyim. Böyle burada ıvır zıvırlarım. <laughs> Böyle burayı açmıştım değil mi? Evet. Burada da büyük valiz var. Böyle. Yani benim kaldığım hastane odası böyle. Güzel bir yer ama biraz soğuk oluyor havalansın diye. Daha ilaçlarım başlamadı. Bu akşam serum takılacak, yarın başlayacak. Bir hafta süreç kanlarım sıfıra düşürecek. Sonra bir dahaki zamanda ilaçlarım verilmeye başlayacak ve daha temiz olacağım. <laughs> Böyle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Lütfen video fikirleri sunun. Yorumlar açıksa. Çünkü kapanıyor. Ben kapatmıyorum arkadaşlar. YouTube kendisi kapatıyor. Özür dilerim. Bunun için de sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Size merhabalar. Ben Buğlem. İşte geldim. Buradayım. Makinem öttü. Bakın burada. Art bugün ikinci günüm. Artık kemoterapim, serum... Pardon. Çok pardon. İşte kemoterapim takılmaya başladı. Burada makineler var. Süresini falan ayarlıyor galiba. İşte şu an hastanedeyim. Burası böyle. Arkadaşlar çok sıkılıyorum burada. Tablete falan bakıyorum. Telefona bakıyorum. Çok sıkıcı. Oyun falan getirdim. Şöyle boyamı falan getirdim. altmış küsür kalemli falan. Boyama getirdim. Bakın saçlarım döküldü biraz. Elim sürmem dökülür. İlk günkünden biraz daha seyrek böyle saçlarım. Az bir şey dökülmüş. Şöyle elleyince de ilk kestirdiğim günkü gibi elime gelmiyor. Daha kısa kısa geliyor böyle sert böyle kısa. Nasıl anlatırım? Ama işte öyle. Burası böyle arkam. Bakın size çok eğlenceli bir şey göstereceğim. Tada! Bir de şurada var. Tada! Burada daha çok şey var. Bu çok eğlenceli. Bakın. Düt, yat bakalım. Cım. İlk vakti geldi. Uyuyayım bye. Böyle işte bura. Hıp. Şu da ayağı indirip kaldırıyor. Bakın ayağım kalkıyor. <laughs> Bakın böyle kalktı ayağım. Bakın çok yüksek oldu. Şu an büküldüm. Büklüm duruyorum. Böyle. Arkadaşlar size göstermek için anneme verdim telefonu. Bakın nasıl kalktı havaya. Çok güzel. Şimdi indireyim, büklüm kaldım. Bakın böyle iniyor.
Çok zevkli ya. Ben bunu eskiden beri çok seviyorum. <laughs> Çocukların oyuncağı var işte. Başka ne var? Tamam oldu. Alayım telefonumu. Teşekkürler anneciğim. İşte böyle annemi de göstereyim. Size bir el sallasın. Salla anneciğim. Tamam yeter. <laughs> Şaka yaptım canım. İşte böyle. Yasak Elma'yı izliyoruz bakın. Sıkılıyoruz, ne yapalım? Tek dizi bu. <laughs> Eğlenceli. Yani uf, istemeden sürüyorum. Hmm. Bazı çizimler yapıyorum. Çok kötü ama size göstereyim. Hatta boyamamı göstereyim. Buradakini göstermeyeceğim. Çok kötü çünkü iğrenç. Göstereceğim. Size boyamamı göstereyim. Ee, burayı göstermek istemiyorum ama çok dağınık. Ee, aslında toplayacaktım. Ben bu konularda takıntılı biriyim. Renklerin uyumlu olmasında takıntılı biriyim. Aslında şey yapacaktım. Ama işte maalesef böyle dağıldı. Şimdi size boyama kitabımı göstereyim. Böyle. Şunu göstereyim. Boyadığım yer bura. Sonra burayı çok az boyamışım. Şu başlığını boyamışım. Bir de şurayı boyamışım. Böyle boyadım işte. Sıkılınca bunları yapıyorum. Bir de dedektif diye oyunum var. Onu oynuyoruz. Yani daha çok oynamadık da. Hatta çok <laughs> oynamadık daha doğrusu söyleyeyim. Böyle. Tabletimden çizimler yapıyorum. Göstereceğim ama. Hmm, hadi göstereyim. Ee, açılmadı. Hı, tamam. Size oyunlarımı göstereyim. Böyle. Burada P U B G var. Hala indiriliyor. Aa, on dört yirmi. İlacım bitti. Bakın. Buradan sessiz alıyoruz. Hemşireyi çağırayım mı? Buna basayım mı? Neden basmayayım? Bakın size şunu göstereyim. Basmayın. Belki uyuyanlar vardır mı ki? Basayım. Basıyorum. Rahatsız olurlar mı ki? Böyle bir buton var. Bunu size göstereceğim. Ses duyuyor musunuz? Böyle. Kapa kapa kapa. Bir daha bas. Tamam. Kapattık. <laughs> Ee, sonra görüşürüz yarın. Size hemşire ablam gelince gösterebilirim izin verirse. Ya yarın ya da hemşire ablam <laughs> gelince görüşürüz. Hey.